Hastanın solunum yolunun açık olup olmadığını kontrol edip uygun pozisyon vermemiz gerekiyor. Hasta ayrılma ünitesinden e, alındığında, yani hasta ayrılma ünitesinden al-, ayrıldığında bu saatin kayıt yapılması gerekiyor arkadaşlar. Hastanın bilinç düzeyinin kontrol edilip takip yapılması gerekiyor. Yaşam bulgularının stabil olana kadar her on beş dakikada bir kontrol edilip kayıtlarının alınması gerekiyor. Hastanın cilt rengi, nemi kontrol edilerek eğer uygun şekilde ise öyle servise çıkarmamız gerekiyor. Yara yerinde, pansuman yerinde bir ıslaklık, kanama var mı bunu kontrol etmemiz gerekiyor. I V sıvılar, işte miktarı, gidiş hızı kontrol edilmesi gerekiyor ayrılma ünitesindeyken muhakkak. Üretral veya diğer kateterleri varsa gelen miktarlarının kaydedilmesi gerekiyorsa muhakkak kayıtlarının yapılması gerekiyor arkadaşlar. Ee, hastada gelişebilecek komplikasyonlar açısından hastanın takip edilmesi gerekiyor. Hastanın durumu stabilleştikten sonra hastayı kliniğine götürebiliriz arkadaşlar. Tabii ki dosyasıyla birlikte. Ameliyat sonrasında bakımın, bakımımızın hedefleri var arkadaşlar. Birinci hedef olarak kardiyovasküler fonksiyonlarını sürdürmesini istiyoruz. Solunum fonksiyonlarını sürdürmesini istiyoruz. Yeterli beslenme ve boşaltımını sağlamasını istiyoruz. Sıvı ve elektrolit dengesini sürdürmesini istiyoruz. Renal fonksiyonlarını sürdürmesini istiyoruz. İstirahatini sağlamasını istiyoruz. Yaralarının iyileşmesini sağlamak istiyoruz. Hareketini sağlamak istiyoruz ya da komplikasyonlarını önlemek istiyoruz arkadaşlar. Bizim burada on tane hedefimiz var. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Kardiyofonksiyon, kardiyovasküler fonksiyonları sürdürmek. Yani kan basıncı arkadaşlar. Ameliyat sonrasında dönemde doktor, do-, doktorunu bilgilendirmemiz gerekiyor. Eğer, e, anormal bir bulgu varsa. Bu bulgular neler olabilir? Sistolik basınç değerinin temel de-, değerinin temel değerinden yirmi mil-, milimetre civadan daha düşük olması arkadaşlar. Daha fazla düşük olması ya da, e, sistolik, e, basınç değerinin seksen milimetre civadanın altında olması ya da kan basıncı değerinin her ölçümde beş ila on metre milimetre civanın altına düşmesi arkadaşlar. beş ila on düşmesi. Ya da nabız nedir? İşte ameliyat sonrası erken dönemde hastanın taşikardisi olabilir, bradikardisi olabilir, irregüler e, nabız açısından takip etmemiz gerekiyor hastayı. Eğer böyle bir sıkıntı varsa muhakkak hekimine bilgi vermemiz gerekiyor. Ya da solunumuyla alakalı bir sıkıntı olup olmadığına bakmamız lazım. Hastanın solunum fonksiyonları yönünden sık sık takip edilmesi, derin solunum yaptırılması gerekiyor arkadaşlar.
Solunum, solunum sistemi fonksiyonlarını sürdürmek için neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ameliyat sonrasında erken dönemde solunum fonksiyonlarını geliştirmek için yapılması gerekenler var. Hastanın dilin hastanın dilinin geriye kayıp solunum yolunu kapatmasını önleyecek pozisyon vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, hastanın ağzı ve farenksindeki sekresyonları muhakkak aspirasyon sondası ile çekmemiz gerekiyor. Doktor istemi doğrultusunda oksijen verebiliriz. Yeterli beslenme ve boşaltımı sağlamak için neler yapmamız gerekiyor? Genel durumuna göre hastaya en kısa sürede normal diyete başlamamız gerekiyor. Normal diyet G I S fonksiyonlarını kısa sürede normale dönmesini sağlar ve hasta üzerinde olumlu bir psikolojik etkiye neden olur. Bu da ameliyat sonrasında iki veya üç güne kadar bağırsak hareketleri yoksa eğer laksatif ilaç veya e, boşaltıcı ilaçlar bağırsağımızı, bağırsaklarının boşaltması için lavman yapılması gerekiyor arkadaşlar. Sıvı elektrolit dengesini düzenlemek için, sürdürmek için neler yapmamız gerekiyor? Hastanın aldığı çıkardığının takibini yapmamız gerekiyor. Ee, sıvı elektrolit dengesizliği, dengesizliği ile ilgili belirti bulguları var mı? Onları izlememiz gerekiyor. Laboratuvar bulgularını değerlendirmemiz gerekiyor. Renal fonksiyonunu sürdürmek için nelere bakmamız gerekiyor? Hastanın sıvı kısıtlaması yoksa yeteri miktarda sıvı verilmesi gerekiyor hastaya. Hastanın aldığı çıkardığına bakmamız gerekiyor kırk sekiz saat arkadaşlar. Hastanın mesane kateteri varsa saatlik takip yapabiliriz, idrar takibi yapabiliriz ve kaydedilmeli ve iki saat içerisinde hastanın idrar miktarı, miktarı otuz C C'den az ise muhakkak doktorla görüşülmesi gerekiyor arkadaşlar. Mesane distas-, distansiyonu ve üriner enfeksiyon belirtileri yönünden hastayı değerlendirmemiz gerekiyor sürekli. İstirahatını sağlamamız gerekiyor. Hastanın ameliyattan sonra sağlığına kavuşmasında etkili olan şeylerden biri de istirahatını sağ-, istirahatini sağlamak arkadaşlar. Hastanın yete-, yeterince istirahat edebilmesi ameliyat sonrasında görülen ağrı, huzursuzluk, bulantı, kusma ve, e, sorunların giderilmesini sağlıyor arkadaşlar. O yüzden istirahat etmesi gerekiyor hastanın. Yaralarının iyileşmesini sağlamamız gerekiyor. Pansumanını düzenli olarak yapmamız gerekiyor. Kanama açısından takip etmemiz gerekiyor. Düzenli aralıklarda aseptik tekniklere uygun pansumanını değiştirmemiz gerekiyor hastanın. Pansumanını değiştirirken işte yara sürekli izlenmeli, sızıntı var mı, kızarıklık var mı, aşırı ısı artışı var mı, yara bütünlüğünde bozukluk var mı değerlendirmemiz gerekiyor. Hastanın direni varsa dü-, sürekli izlememiz gerekiyor. Direnden gelen miktarına bakmamız gerekiyor. Rengi ve görünüm açısından dikkat etmemiz gerekiyor. Diren çevresinde ve doku içinde sızıntı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor.
Hareketini sağlamak için neler yapmamız gerekiyor? Hastanın ameliyattan sonra en kısa sürede kendi bakımını üstlenebilmesini sağlamak için hareketsizlik ön-, önlenebilir arkadaşlar. Erken dönemde hastayı mobilize etmemiz gerekiyor. Psikolojik destek olarak ameliyat, ameliyatın anlamı herkes için farklıdır arkadaşlar. Bu farklılığın bilinmesi ve e, hasta ile ailesine uygun psikolojik e, desteğin sağlanması için yardımcı olmamız gerekiyor. Komplikasyonları önlemek için mesela hasta şoka girebilir. Ee, bunun nedir? İşte ameliyat sonrasında en sık görülen komplikasyonlardan biridir. Nedeni ise kanamadan dolayı hipovolemik şoka girebilir. Sepsis olabilir, aseptik, septik şoka girebiliyor arkadaşlar. Yani e, sterilliğe dikkat etmediğimiz zaman olabiliyor. Kar, kardiyak arrest geçirebiliyor, kardiyojenik şoka girebiliyor, ilaç alerjisi gelişebiliyor, anafilaktik şoka girebiliyor arkadaşlar. Yarada enfeksiyon görülebiliyor arkadaşlar. Bu ameliyattan sonraki beşinci günde ortaya çıkabiliyor arkadaşlar enfeksiyon, yarada enfeksiyon. Ameliyat öncesi dönemde uygun cilt temizliği yapılmamasından dolayı olabiliyor ya da ameliyat esnasında kullanılan malzemeler kontamine ise, temiz malzeme, steril malzeme değil ise e, yara enfeksiyonu görülebiliyor. Ameliyat sonrası dönemde ya da e, pansuman yaparken pansumana dikkat etmiyorsak bu gibi durumlarda yara enfeksiyonu görülebiliyor. Yara enfeksiyonu olduğunda kişide ateş olabiliyor, halsizlik, bitkinlik, e, nabız veya solunum sıkıntısı olabiliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gere- gerekiyor. Ve ameliyattan sonra tromboflebit görülebiliyor. Bu nedir? Ameliyat, genellikle ameliyattan yedi ila on dört gün sonra ortaya çıkıyor. Ameliyat sonrasında gelişen dehidrasyon, dehidrasyon kan akımının yavaşlaması ve kanın pıhtılaşmasına neden oluyor. Bu da uzun süre hareketsizlik veya şişman hastalarda gözükebiliyor arkadaşlar. Pıhtı başka bir organa attığı, attığı zaman tromboflebit oluşabiliyor. Ya da mobilizasyonun önem, önemini burada anlıyoruz arkadaşlar. En önemli şey işte en büyük tehlike bu arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğu sürece hekimin önerdiği zaman hastayı mobilize etmemiz gerekiyor hemen. Yaranın açılması olabiliyor arkadaşlar. Yaranın açılması ameliyat yarasının birleşim yerinde bir açıklık olabiliyor arkadaşlar. Eviserasyon deniliyor buna da. Eviserasyon ise eviserasyon içindeki organ çıkıyor arkadaşlar dışarıya. Yerinden çıkıyor. Biz bunu istemiyoruz kesinlikle. Yaranın açılması kronik hastalığa bağlı olabiliyor arkadaşlar. Diyabetli hastalarda olabiliyor ya da beslenme bozukluğu olan çok zayıf ya da çok şişman hastalarda görülebiliyor. Mümkün olduğunca işte eğer hasta mesela öksürüyorsa, hapşırıyorsa, kusuyorsa bu gibi durumlarda dikişini aşırı derecede E, şey yapmaması gerekiyor, gerdirmemesi gerekiyor, desteklemesi gerekiyor. Öksürürken, hapşırırken muhakkak arkadaşlar. Eğer bu şeyle yani eviserasyonla karşılaşmış iseniz ne yapmanız gerekiyor? S F ile ıslatılmış bir steril kompresle hastanın dışarıya çıkan organını kapatıp hemen hekimine haber vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de hastada paralitik ileus görülebiliyor. Bu nedir? Ameliyat sonrasında hastada e, bağırsak hareketlerinin durmasıdır arkadaşlar. Anesteziden dolayı olabiliyor arkadaşlar. E, anestezi ameliyat esnasında işte batındaki organları ellenmesiyle sıvı elektrolit dengesizlikleri ve ameliyat e, yarasının enfekte am-, ameliyat yarasının enfekte olmasıyla gelişebiliyor. An-, anesteziden değil de ameliyat so-, sırasında batındaki organların ellenmesinden oluyor daha çok. Belirtileri nedir? İşte bağırsak seslerinin olmayışıdır. Hastanın gaz veya, e, dışkı çıkarması olmamasıdır. Bu durumda hastaya e, nazogastrik tüp takabiliriz arkadaşlar hekim önerisi dahilinde. I V sıvılar takılabilir. Elektrolit dengesi varsa bu tedavi edilebilir arkadaşlar. Abdominal distansiyonunu ortadan kaldırarak ha-, hastanın erken mobilize olmasını sağlamamız gerekiyor. Hastaya taburcu olurken de muhakkak ameliyat sonrasında hastanın klinikte, e, kalış süresi, hastanın ameliyat öncesi fizyolojik, psikolojik durumuna, ameliyat büyüklüğüne, büyüklüğüne ve ameliyat sonrasında komplikasyonlarının gelişip gelişmediğine bakılmaksızın mutlaka taburcu edilirken hastaya ve hasta yakınlarına, e, ameliyatla ilgili, e, bilgileri vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize kolay gelsin.